Yani dünyada, şey, geldiğimiz çağda bu kadar teknoloji, bu kadar e, ileri düzeyde e, icatların yapıldığı ama bir virüse karşı bir çaresizlik de var. Bu çaresizliği yine toplumun çaresizliği haline getirmek istiyor. Sadece artık bu e, salgını değil, bu salgından nasıl çıkacağını ve sonrasının ne olacağı artık tartışılmaya başladı. Nedir? E, hem küresel güçler, e, küresel sermaye güçleri, hem içerideki e, tekçi, despotçu e, iktidarlar bu süreçte nasıl çıkacağını ve sonrası kendi sistemini nasıl oluşturacağı veya kendisini yeniden nasıl yapılandıracağı artık o aşamadayız. A K P'nin politikasıdır. Yani bu bir yönetme, toplumu yönetme politikasıdır. Yani kriz varsa krizden yararlanmak, faydalanmak, yoksa da krizlerle, diğeri ise toplumu ayrıştırarak, toplumu kutuplaştırarak yönetmede. Bu bir hastalıktır. Bu da bir virüstür işte. İnfaz yasası tam da bu sürece denk getirildi. Yani tam fırsatçı yönüne, niye toplum kendi derdine düşmüşken tam da kendi faşizane tekçi sistemini kurumsallaştırmak için bir fırsata çevirdi. Nasıl ki on beş Temmuz sonrası bütün demokrasi güçlerini, muhalif güçlerini, emekçileri bertaraf etmek için bir fırsata çevirdiyse bu defa bunu da fırsata çevirmek istiyor. İnfaz yasası bundan bağımsız bir durum değil. Yani bu koronavirüsüyle beraber <clears throat> toplumu aç, susuz, perişan bırakarak, kendine biat ederek, yani sadaka kültürü olarak kendisine bağlamak. İkincisi ise buna karşı direnç gösterecek veya bugüne kadar kendi muhaliflerini bunu yine vesile ederek. İkinci bir çöktürme planıdır. Başkanlığına bir çöktürme planı. Daha önce nasıl ki öz yönetim direnişler, kentlerin yakılıp yıkılması, seçilmişleri, onlara karşı bir plan hazırlandıysa, şimdi bu da en başında cezaevlerine yönelik bir çöktürme planıdır. İşte bu kolera virüsüyle beraber ele almak gerek. Yani karşı taraf böyle ele alıyor. Sadece bir, yani bir salgın var, aman kendinizi, sağlığınızı koruyun, bundan mutlaka korumalıyız. Ama iktidar kendisini koruması için her şeyi feda ediyor. Her şeyi feda ediyor ama. Her yeri feda ediyor. Bütün toplumu da, direnme noktalarında, demokrasi güçlerinde, insani değerlerde her şeyi buna feda ediyor. Partimiz bunu böyle bir bütün olarak elde, ele alıyor. Mesela Sayın Öcalan'ın buna karşı bir şeysi vardı. Mesela kapitalist moderniteye karşı demokratik bir modernite tam da buydu. Aşı denen buydu. Kapitalizmin doğanın sömürüsü, aşırı tüketim, e, toplumun yozlaştırılması. Partimizin programının e, paradigması nedir? Ekolojik, demokratik, özgürlükçü bir paradigma. Yani bu, bu süreçte onun için partimiz herkesten daha hazırlıklıydı bu süreci. Yani tahlili önceden yapmıştı. Buna karşı e, konumlanmasını yapmıştı. Sonra biz e, bir infaz yasası için Eşitlikçi olması için e, epey bir muhalefetini yürüttük ama diğeri hiç aciliyeti arz eden e, en büyük risk altında olan cezaevleridir. Onun için cezaevlerinde bu süreçte birçok ülke de yaptı. Ayrımsız ama diğer birçok tedbir alarak hemen bütün e, mahkum e, insanlar e, tahliye edilmelidir ve sağlık güvencesine alınmalıdır. Ne suçu olursa olsun, bak orada ayrımsız dedik. Ayrımsız çünkü e, yaşam güvencesi, yani siz ölüme terk edin. Bu bir nevi idamdır, katletmedir, yani öldürmedir. Öyle e, geçmişteki bir hak ihlali, baskı falan değil. Şimdiki bir zati öldürmedir. Ölüme terk etme değil, öldürmedir. Onun için e, bunu epey bir süre baskı yaptık ama olmadı. Dediğiniz gibi e, sadece Elazığ değil. Birçok cezaevimizde e, buna ilişkin e, ilk önce söylentiler vardı. Çok gizlendi ama şimdi artık e, biliyorsun birçok yerde açığa da çıktı. O virüsten kaynaklı değil. Öyle bir virüs vardı ki A K P'nin o baskıcı, e, tekçi, insani dışı en zulümane politikasını da Elazığ'da uyguluyordu. Bu şeyle beraber, salgınla beraber daha büyük bir risk teşkil etmiştir. Buna ilişkin hem soru önergesi hem her gün gündemde tutmak, mecliste dillendirmek, aynı zamanda da onların aileleriyle dayanışmayı da sağlamak gerekiyor. Buna ilişkin de bu kampanya çerçevesinde ailelerle, cezaevlerle dayanışma, onları gündemleştirme, kamuoyu oluşturma çalışmamız bu kampanya bünyesinde var.